Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle süslemelerde kullanacağınız yapımı çok ama çok kolay bir kiraz tarifiyle geldim. Bunu ayraç olarak ya da battaniye, şapka süslemelerinde kullanabilirsiniz. Tığ olarak iki buçuk milim tığ kullanacağım arkadaşlar. Bakın bu şekilde çok tatlı bir şeker pembesi bir ipim var. Hobby markasına ait bir ip. Yeşil ipim ise Alize Cotton Gold arkadaşlar. Bir tık e, kalın fakat yine de uyumu çok güzel oldu bence. Bakın ben bu şekilde bir şapka süslemesinde kullandım. Siz de istediğiniz alanda, istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Evet, şimdi kirazımızın yapımına başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, kirazımızın yapımına başlıyoruz. Bu şekilde iki tane yuvarlak oluşturacağız. Ben bir tanesini yaptım ve bir tanesini birlikte yapıyoruz şimdi. İlk olarak sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkamızı yaparken ipimizi parmağımıza iki tur şeklinde doladık ve tığımızı arasından geçiriyoruz. İlmek çıkartıp üç tane zincir çekerek ipimizi yükseltiyoruz. Tığımızın başına doladık. Tığımızın başına doladık ve bu şekilde ilmek çıkartarak, bakın biraz uzatıyorum ipimi. Bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Yine başına doladım. Yine halkamın içerisine bir tane daha ikili trabzan yaptım. Bu şekilde içerisine on altı tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Halkamızın içerisine on altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, Biraz halkamızın içerisini burada daraltabiliriz. on üç, on dört, on beş, on beş tane yaptıktan sonra içerisini iyice daraltalım. Ve on altıyı yapıyorum. Şimdi ipimi iyice çekiyorum arkadaşlar. Bakın şurada üç tane zincir çekmiştik. Tam onun tepesine batarak bu şekilde ilmek çıkartıyorum ve ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum ve ipimi burada bir tane küçük düğüm atarak sabitliyorum ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. İki tane küçük halkam oluştu. Şimdi sapı için yeşil ipi aldım. Bakın burada yeşil ipimi iki tane parmağımın arasına alıyorum ve bu şekilde elimle tutup ipe takla attırıyorum. Bu şekilde takla attırdım ve altından tığımı geçirdim ve ipimi kilit haline getirdim. Şimdi bunu tığımdan çıkarttım ve şurada son yaptığımız düğüm attığımız bağlama noktasından tığımı geçiriyorum. İlmeğimi çekip bu şekilde sapını oluşturuyorum. on iki adet zincir çekelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane zincir çektikten sonra aynı şekilde buradan yine tığımı batıyorum. İlmek çıkartıp ilmek kaydırma yöntemiyle bağlayıp bir tane zincir atıyorum. Sabit olması açısından ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkasındaki ipleri gizlediğimizde ve yaprağını yaptığımızda çok tatlı bir kirazımız oluşacak. Şimdi yaprağının yapımına geçelim arkadaşlar.
Yine burada bir tane ipimizi kilitledik. Kilitledikten sonra altı tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane zincir çektikten sonra beşinci zincirimize bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane sık iğne yaptık. Başını doladık. Bir tane yarım trabzan yapıyoruz. Başına doladık. Burada bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Yine başına doladık. Bir tane yarım trabzan yapıyoruz. Burada sık iğne yapıyoruz. Ve daha sonra tam olarak şu ipi araya alalım. Tam karşısına geçip yine aynı şekilde bir tane sık iğne yaptık. İpimizi başına doladık. Yarım trabzanın karşısına yarım trabzan, ipimizi başına doladık. İkili trabzanın karşısına ikili trabzan ve yine başına doladık. Yarım trabzanın karşısına yarım trabzan yaptık ve sık iğnemizi sık iğnemizi yaptık. Burada şurada oluşan bir tane küçük ilmeğimiz var. Oraya da batarak ilmek kaydırma yapıyoruz. İlmek kaydırma yaparak ilk küçük yaprağımızı yaptık. Burada tam olarak altı tane daha zincir çekelim. altı ve aynı işlemi yine yapıyoruz arkadaşlar. altı tane zincir çektikten sonra beşinci zincirimize bir tane sık iğne, yanındaki zincirimize ipimizi başına doladık. Yarım trabzan, hemen ortasındakine bir tane ikili trabzan ve hemen yanındakine Bir tane yarım trabzan, şuradakine bir tane sık iğne yapıyoruz ve bakın şu şekilde bir takla attırıyoruz. Burada bir tane zincir çekelim ve tam karşısına sık iğnemizin sık iğnemizin bulunduğu yere bir tane sık iğne yapıyoruz. Aynı sırayı tekrarlıyoruz arkadaşlar. İpimizin başına doladık. Yarım trabzanın karşısına yarım trabzan, ikili trabzanımızın karşısına ikili trabzan, yine yarım trabzanımız var. Yarım trabzanımıza yarım trabzan, sık iğnemize bir tane sık iğne yapıyoruz ve yine bakın burada dönüş alanlarında bu sık iğne yaptığımız ilmek ve burada bir tane küçük ilmek oluşuyor. Oraya da ilmek kaydırma yöntemiyle bu şekilde bağlıyoruz. Yaprağımız bu şekilde oluştu arkadaşlar. Şimdi bakın sık iğnenin olduğu ilmek şurası değil, şuradaki değil ve şuradakine bir tane ilmek çıkartıyoruz ve ilmek kaydırma yöntemiyle yaprağımızın içerisindeki damar kısmını oluşturuyoruz. Bakın sırasıyla tüm hepsinin içerisine orta noktadan yürüterek ilerletiyoruz tığımızı. Sadece ilmek kaydırıyoruz. Evet. Şimdi şurada iki tane bir ve iki, yani bu dönüşün tam orta noktada iki tane oluşan yerlerde, yani e, bakın iyice şu noktada bir ve iki tane ilmeğimiz olacak, deliklerimiz olacak. O noktalara geldiğimizde ilmeğimizi batırdığımızda şimdi kirazımızı elimize alıyoruz ve sayalım. on, on iki tane zincir çekmiştik. bir, iki, üç, dört, beş. beş tanesi burada kalacak şekilde, beş tanesi burada ve iki tanesi de yaprağa denk gelecek şekilde ayırıyoruz sayıları. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi altıncıya battım. Tam noktada altıncıya battım. Bakın ilmeğimi ikisinden birden çekeceğim. İlmeğimi çektim.
Önce şu şekilde düzleyelim. Tığımla battım. Şimdi sapımdaki ilmeğe batıyorum ve ilmek çıkartıyorum. İkisinden aynı anda çıkarttım. İlmek kaydırdım. Bakın buradan direkt bu aralara batmadan şuradaki ilmeğe geçiyorum. Ve yine hemen yanındakini, yani altıncı değil yedinci zincirime batıyorum. Ve oraya da battım. İkisinden ilmek çıkarttım. Ve ilmek kaydırdım. Şimdi arkadakileri bıraktım ve yaprağımı devam ediyorum sonuna kadar. Burada ip, ipliğimizi keselim ve ipimizi tam arkadan çıkartalım. Şimdi burada yapmamız gereken sadece iplerimizi gizlemek arkadaşlar. Bu iplerimizin hepsini arkaya bağlayalım ve gizleyelim hepsini tek tek. Arkadaşlar kirazımızın yapılışı bu şekilde. Siz herhangi bir yere dikmek istiyorsanız burada kestiğimiz ipleri biraz uzun bırakıp yine aynı şekilde kirazdaki ipi de uzunca bırakıp daha sonra dikiş işlemini tamamlayabilirsiniz. Ben bu kirazı bakın böyle bir bucket şapkada kullandım. E, dikerken de yine söylediğim gibi ipini uzun bırakarak bu şekilde diktim. Siz de istediğiniz alanda istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. E, hepsi bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.